Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün geldik balık tutacağımız yere. Ee, bilmiyorum ne balığı var. Deneyeceğiz, göreceğiz. Gördüğünüz gibi dere, dere çok güzel akıyor. Bayağı mükemmel su, su çok berrak. Ee, duyduğuma göre balık bırakmışlar dediler. Bilmiyorum balık bıraktılar mı bırakmadılar mı tam olarak. Ee, girip görüp deneyeceğiz. Eğer güzel video çıkarsa video yapmaya çalışacağım. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı lütfen unutmayalım. Herkese iyi seyirler. Su mükemmel akıyor. Ee, su hatta bayağı azalmış yani düne bakaraktan veya ertesi günlere bakaraktan. O yüzden şimdi şuralar deneye deneye yukarıları, gördüğünüz gibi yukarıları yukarıları deneye deneye çıkacağız yukarı doğru. Bakalım ne var ne yok bilmiyorum. İnşallah bir şeyler buluruz. Size de bir şeyler göstermeye çalışırız. O yüzden şuradan kaymadan yavaş yavaş inmeyi planlıyorum. Bakalım su nasıl? Oo, buz kesiyoruz. Buz buz. Oo. Abo, buz gibi. Evet, ilk şeyimize doğru geldiğimiz için ilk su balık tutacağımız yere doğru. O yüzden yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü balık sesi duyuyor ve ürküyor, gelmiyor. O yüzden biraz sessiz olmalıyız. Oo. Hadi bakalım ya Allah bismillah. Gelmiş miyiz buraya? Gelmiş. İyi o zaman. Birileri gelmeye başlarsa bize balık var. Aha, aldım.
Evet arkadaşlar. Somon fontaine dediğimizden yakaladık. Çok güzel. Geri salımını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha yukarı doğru gidiyorum şu an. İlerliyorum yukarı doğru. Ee, bunları işte geçen gün bırakmışlar suya. Öyle bir adam birine konuştum dedi, bıraktık dedi, bırakma yaptı dedi. Normalde buranınkiler has alabalık oluyor. Ama işte ellerinde kalmadığı için maalesef bunlardan bırakıyorlar. İşte biz de deniyoruz bakalım. Şansımıza ne çıkarsa artık. Aha yakaladım. Tamam. Ağzına kancayı götürdü. Kanca koptu.
Aha aldım. Hadi be. Abi yakaladın işte. Ha. Güzel bir somon fonten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi somon fonten. <laughs> Küçücük bir tane fare arkadaşlar. Kırmızı benekli. Aldım ben. Hadi oğlum. Hadi. Oh.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha yakaladık. Somon fontaine dediğimizden. Bayağı da güzeller. Aha. Aha aldım. Aha aldım. Hadi oğlum. Bırakma hadi. Aa, aldım ben. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kocaman bir tane yine tekrardan somon fonten. Bayağı da iri. Aldık be. Aldık be.